Yıldızlar kadar güzeldi gözlerin, elini tuttuğum o ilk gece. Başımda dinmeyen sevda rüzgarı, içimde sönmeyen ateş gibiydi gülüşlerin. Bilmem ki nasıl anlatsam seni, kalem kırılır, sözler susar. Yüreğim dile gelse de anlatsa sana sol yanımdaki aşkı. Öyle bir yerin var ki bende, seherden sonra güneş, akşamda ay gibisin gözlerimde. Gecemde yıldızım, uykumda düşüm. Baharda çiçek, çölde yağmur. Yani her şeyim sensin, her şeyim hep seninle. Hatırlıyor musun sahildeki Eylül akşamlarını? Ben çayımı şekerli içerdim, sen kahveni orta. Doyamazdım gözlerine bakmaya. Ellerim titrerdi saçlarını okşarken. Her tebessümünde kendimden geçerdim. Ve her bakışında bir şiir daha düşerdi sol yanımdan. Yanımda olmasan bile her gece senle uyur, her sabah seninle uyanırdım ben. Bilmem ki şimdi nasıl anlatayım sana kendimi. Hangi şiirde, hangi satıra dökeyim içimdekileri. Söylesem dinler misin? Anlatsam paylaşır mısın derdimi? Ortak olur musun acılarıma, kağıt ve kalemle dertleştiğim gibi? Ağlasam teselli eder misin? Kirpiklerime dokunur musun? Ve gözyaşlarımı, gözyaşlarımı siler misin ellerinle? Gökyüzü yine yağmurlu ve bir de rüzgarın sesi var penceremde uğuldayan. Gözlerim kan revan. Kirpiklerimden damlıyor uykularım. Bazen bir of çekiyorum derinden ve yoruldum yeter artık diyorum kendi kendime.
Bazen de sorular soruyor, cevaplar arıyorum sebepsizce. Yıllarca haykırdım geceler boyu. Beni benden başka duyan olmadı. Şimdi sana sesleniyorum can tanem. Yokluğun kalbime batıyor bu gece. Gözlerim susmuyor. Ağlıyorum, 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 gelsene, gel. Hatırlıyor musun sahildeki Eylül akşamlarını? Ben çayımı şekerli içerdim, sen kahveni orta. Şimdi yoksun yanımda. Olsun diyorum içimden. Kendi kendime konuşuyorum işte. Teselli ediyorum yüreğimi. Kapıyorum gözlerimi ve düşünüyorum sessizliğin eşliğinde. Aylardan Eylül olmasa bile ben hep o sahildeyim, ben hep Eylül'de. Yani her saniyem seninle, her zaman hep seninle.